Hadi bay. Hadi bay.
Biri mi? Bak bak Ali. Ali kafayı yiyeceksin. Tatlıya bak.
Gel, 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 gel.
Gel gel gel.
Gel lan. Diblo.
Tipe bak.
<laughs> Aynen.
Şu an canlı yayındasın.
Adı nedir? Sindi.
Sindi. Beşiktaş'ın unutulmaz forvetlerini seçtireceğim sana.
O efsane forvetleri vardı Beşiktaş'ın.
Bakalım kimi diyeceksin. Benim aklımda birkaç isim var. Türklerden olsa ben Cenk Tosun derdim.
Tabii Cenk Tosun en sağlamı.
Bayağı uzun süredir.
Ama şimdi Nihat Kahveci var.
Evet.
Yani Nihat Kahveci var bence yani.
Tosun Paşa.
Her şeyden önce. İlhan Mansız var Türklerden.
Yabancılara geçiyorum. Seçmeye başlayacağız şimdi.
Evet abi.
Pascal Nouma mı, Wagner Love mı?
Abi Tombalacı.
Pascal Nouma diyorsun. Peki Pascal Nouma mı, Demba Ba mı?
Aynen. Demba Ba, Dembaba, Demba Ba.
Demba Ba, Demba Ba.
Kesinlikle Demba Ba.
Demba Ba diyorsun.
Yani.
Peki Demba Ba mı, Negredo mu?
Negredo çok güzel forvetti ya.
Kesinlikle. Hem teknikti.
Ama Dem evet. Sol ayaklı olması falan böyle değişikti ama Demba Ba diyorum.
Kesinlikle. Güçlü bir fizik yapısı da vardı Negredo'nun.
Tabii kalıplıydı bayağı aynen. Demba Ba.
Peki birçok Beşiktaşlı'nın aslında söyleyeceği bir isim ama e, Demba Ba mı, Mario Gomez mi?
Evet. Üf. Mario Gomez de işte Mario Gomez yani. Almandı değil mi? Almandı.
Almandı.
Mario Gomez.
Ya kesin Brezilyalı falandı da işte devşirmeydi.
Abi Gomez Gomez diyorum ya.
Derbi golcüsüydü.
Mario Gomez.
Çok iyi goller atıyordu.
Mario Gomez.
Gomez.
Mario Gomez.
Peki Gomez mi, Aboubakar mı?
<laughs> Öf. Bana kızacaksınız ama Mario Gomez.
Ben kızmam, Gomez tabii ki de.
Aboubakar çünkü son zamanlarında çok paracı oldu gibi geldi bana.
Gomez bir dünya markası bence ya. Hani Aboubakar Beşiktaş'ın gelip geçici bir hevesi oldu.
Evet.
Bir de Beşiktaş saç e, sattı, saç falan ektirdi biliyorsun.
Daha kaliteli bir adam. Ya son senesinde adam resmen oyalandı yani Beşiktaş'ta.
Rezil etti.
Şimdi ayıp.
Hatay'da oynuyor galiba şu anda.
Öyle mi?
Aynen.
Doğru, Hatay aldı.
Peki Gomez mi, Holosko mu?
Hmm.
Hatta bazı insanlar e, karşındakine tükürmek için Holosko falan diyorlar ya.
Holosko. Yok şey diye sorman lazımdı.
<laughs>
Ee, Gomez mi bir miktar para artı Holosko mu?
Aa güzel. Holosko güzel adamdı.
O yüzden Gomez'di tabii ki de.
Sen Gomez diyorsun.
Tabii tabii.
Gomez mi? Son sorum.
Eyvah eyvah.
Gomez mi?
Öf.
Karev mi?
Hayda.
Aynen.
Johan Carew. yirmi beş numaralı formayı mı giyiyordu Ali? yirmi beş yirmi altı öyle bir şey giyiyordu.
Ben penaltılarını ve hava hakimiyetini unutmuyorum.
Çok keskin bir adamdı ya Norveçli.
Beşiktaş'tan Lyon'a mı gitmişti? Lyon'dan mı gelmişti? Öyle bir şey vardı ama unutamadığımız bir forvetti.
Lyon'dan gelmiş olabilir.
Bana sorsan hani
Evet, önce sen cevap ver. Ne derdin?
bence Beşiktaş'ın son on yılında damga vurmuş en büyük forvet bence Gomez. Taraftar da çok seviyordu ama Beşiktaş o da sattı gitti. Bir sene daha oynayabilirdi.
Evet.
Almanya'ya gitti.
Kesinlikle.
Rezil etti kendini.
Takım oturmuştu. Şenol Güneş iyiydi falan filan.
Aynen. Şampiyon kadro. Bir de e, derbilerde gerçekten forvetin Gomez olduğunda büyük bir üstünlük kuruyordun.
Evet. Evet.
E, yarışabilirdi aslında.
Ben galiba e, bu der, Fenerbahçe derbilerinde oynamasından ötürü Ligde sağlamdı. O yüzden Johan Carew diyorum.
Karev diyorsun.
Johan Carew diyorum.
O da iyi forvet, evet.
Ya Gomez'den daha iyi gibi söylemiyorum bunu ama kişisel şeyden dolayı, kişisel beğeniden ötürü.
Peki sizin fikriniz ne arkadaşlar? Beşiktaş'ın son on yılda unutulmaz e, en büyük yabancı forveti kimdi? Sizin de cevaplarınızı bekliyoruz. Bu arada ben dondum.
Ben de üşüdüm. Böyle duruyorum bak. Böyle.
Karev mi? Negredo mu? <laughs> Kanka Negro.
<laughs> Bu arada son kez şunu soracağım sana. Fenerbahçe Bodrum'la oynuyor iç sahada. Evi arabayı bassan neye basarsın?
Tabii ki de Fenerbahçe'ye basarım.
<laughs>
Üzgünüm ama Bodrum'u kevgire çevireceğiz. Ee,
İlk yarı sıfır, ikinci yarı iki oynamaz mısın?
sıfır oynamam. Çünkü Fenerbahçe ilk yarıda bir, ikinci yarıda bir, maç sonucu bir.
<laughs> Makara yapıyorum. Tabii.
Kesinlikle Fenerbahçe'nin farklı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da Manchester maçında doyamadık futboluna. Ee, bu maçta birkaç eksiğimiz var ama yine de ben Fenerbahçe'nin farklı bir şekilde kazanıp e, motive olacağını düşünüyorum.
Üç buçuk üstü olur mu?
üç buçuk üst olabilir.
Artı beş olur mu?
Yani üç dört sıfır yeneriz diye düşünüyorum. Bunu buraya yazın. Evi arabayı basın.
Gollü olur. Yatırım tavsiyesi değil.
E, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir.
<laughs> Kor-, korkudan yatırım tavsiyesi değil.
<laughs> Aynen.
Asla bizi dinlemeyin.
Biz basacağız birazdan arabayı.
Aynen. Evi, evi de basacağız.
Aynen. Biz anca başka bir şeyler basarız.
Bir tane ev var. Baraka var. Baraka basacağım ben.
<laughs> Aynen. Çadırı basıyorum.
<laughs> Çadır.
Çadırı şeyi bas. El arabasını bas.
Sandalyeyi neyse.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.